Osmanlı İmparatorluğu'nun 1683'teki Viyana kuşatmasına dair en trajik hikayelerden birine 1. Viyana'nın hemen girişinde rastladık. Burası surların içi, yani Osmanlı'nın hiçbir zaman giremediği yer. Az ötede surlar var. Surlara çok yakın bir noktadayız. Yani şu an olmayan surlara çok yakın bir noktadayız. İşte burada yaşanmış hikaye. Bilirsiniz Osmanlı ordusunun içinde lağımcılar diye bir grup asker vardır. Onların görevi savaşta surların altından tünel kazmaktır. Yani Osmanlı ordusunun askerleri yukarıda savaşırken onlar tünel kazıp surların ardına geçmenin yolunu bulurlar. İşte Viyana kuşatmasında da aynı yöntem izlenmiş. Askerler yukarıda çatışırken lağımcılar da surların altından çalışmaya başlamışlar. Tünel kazmaya başlamışlar. Pek çok farklı noktalarda tüneller kazmışlar. İşte o tünellerden biri de tam buraya çıkacakmış. Bu noktaya çıkacakmış. Gece çalışırlarken ekmek yapmak için erken kalkan fırıncılar onların seslerini duymuş ve hemen Avusturya askerlerine haber vermişler. Avusturya askerleri de o tünelleri bombalamışlar. Ne yazık ki pek çok Osmanlı askeri burada şehit edilmiş tünellerde, lağımcı grubu. Hemen arkamdaki tasvirde o çatışmayı, o bombalamayı göstermekte. Bir tarafta Avusturya askerlerini, diğer tarafta da Osmanlı ordusu içerisindeki lağımcılar dediğimiz askerleri görmekteyiz. Ve o fırıncılara burada bu tüneli haber verdikleri için madalya verilmiş. Şimdi Viyanalılar tabii o fırıncılardan gururla bahsediyorlar ama aslında bizler için kuşatmanın çok trajik bir hikayesi bu.